Ətdəsən, baxı, indi bütün yeni proqramçı növbəyə, bu tam gəldim, qardaşlar, bunula biləsiz, amma qoya biləsən. Kalka nədə? Ən sevmədiyim yer Kalka. I Kalka. Ha, dostlar, İbrahim kanalını qoyacam, İbtun tapa biləcən, dostlar. Hə, qarşıla bilərsən. Ən azı, ən azı bizə, ən azı deyirəm ki, 200 dəfə yazıya at. Anlımış. 2 dəfə yazsası, yəni qarşıla bilərsən, düzdür? İnşallah. Dostlar, 7v7v7və gedə bilər. 7v7

Mən qon, aç qon sənə sən bula bula yatmır. Bizə bizə Ha, <basıyorsun>. <gülüyor> <gülüyor> adam <özürüm. gülüyor> <kalkağa> Neyse ben de fazla düşünüyorum. Ben de Ha? Sen kaçta diye Ben gördüm. Nama nama nama. Dostlar hangi nama diye son çok tek ben bile şey Üçte dört onu bile şey. Ben hangi dostlar saat 1 bir olmadan yatıram. Ama ama ne? İbrahim Nizat Ben akşam mesela bayağı değişik saat olmuyor. Üçte dört mü video

Ona yürüyün lapis olun. ben yok. bir tane dostum vardı. Adım Mehmet idi. Biliyorsun ki kanalın adı şeydi. Mehmet yetiydi. Bu ne kadar harika çıralım Ne oldu? sen? var. Çiftçiler kadar dostum

Ne yapıyorsun? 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 bir yapıyorsun? Ne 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 Bak işte. kilimiz yetersiz mi? Ben kilit almamışım ben. Sen ee. ben kilit alıp geldim diye mi Ne yazık Abdurrahman şeyin yerine neydi ama adı yazmış. Abi var, bak da şubut var Bak kilimiz hamuza. Bak video sayıcılara. Ne yapacağız orada Vura 95 bin hmm. defa ben vurdum. Bir defa vurdum. O Kilimiz aldım. Biz videoda var. sen ile ettiğimiz açı doldu. Yani hiç saldım ya. Yakşı edin. Yakşı edin. Yakşı edin. Yakşı edin. Yakşı var Dostlar yani Oynayın o no sekizde oynayalım Sen Telefonu anadan gelmez Ben, ben ya. gel ki no <laughs> <oye. gülüyor> <laughs> yani o sekizde oynayalım O sekizde öyle Lapıyo mu sekizde Oya Hakıyo mu zırılır akı böyle Dünya kristiyon olur mu? Telefon var Ya muazzam Muazzam Ah, kendin de işbir daha. Suyunu Alkol mu lazım? Her şey pişir. Evet, dört dört her şeyden ne yapacağım lazım ki. bu da yumruk tamam. İnanmaz Hiç mi oynayamadım bunu? Bak. Cesur ama ciddi Allah kafamızı bir şey orada orada

Ben sadece durmuştum, onu durmuştum. Vurdum ayıç, kurtardım. Bizi beş günde kurtardım yani bir günde, bir iki bu bizim botumuz kurtardı. Yani dostlar sizden ilk kez duyuyorum. Akraba şimdi dostlardan yani ağaç alıyorum. Futbol videosu gelmesinde bir delilik atsanız sevinirim. Çünkü futbol videosu daha çok like atmıştık. Ben çıkıram daha. İbiş, Kozdan Fındık'tan çıkıram ben. İbiş, Kozdan Fındık'tan çıkıram ben. İbiş, Fındık'tan Kozdan çıkıram ben. İbiş, kardeşim. İbiş, <laughs> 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 Dostlar, oldu dostlar. Çok sağolun bir yerli ki.